Ben Kerem Komiser. Eski zamanları özlediğim için zamanda yolculuk yaptım. Şehrimiz şu anda böyle. Eskiden ise böyle gözüküyordu. Bundan tam on sene önce. Bu şehirde gizli yeraltı sığınağı var. Eczanenin içinden geçtikten sonra orada bulunan rafların arasından geçmeniz gerekiyor. Ve gizli yeraltı sığınağı tam olarak burada. Şu anda bu sığınakta zor durumdayım. Bu eski zamanda yaşayan kişiler beni öldürecekler. Evin etrafına T N T yerleştiriyorlar. Ne yapacağım ben? Buradan nasıl kurtulacağım? Beni Herobrine sanıyorlar. Yerleştirin T N T'leri, yerleştirin. Bu içerideki gerçek Kerem Komiser değil. Gerçek Kerem Komiser benim. O içerideki Herobrine. Ya anlamıyor musunuz? Bakın ben de gerçek Kerem Komiserim. Gelecekten geliyorum. Sen olsan olsan Herobrine olursun. Öleceksin Herobrine. Evet, benim kılığıma girmiş Herobrine bu. Amacı farklı. Büyü yapmak istiyorsun değil mi? Ya ne büyü yapması? Size büyü falan yapmayacağım. Gelecekten geliyorum diyorum, anlamıyor musunuz? Yalan söylüyorsun. Öleceksin Herobrine. Bunlar kafayı yemiş. Gerçekten öldürecekler beni. Şuna baksana. Her yeri T N T yaptılar. Tamamdır, hazır. Hadi patlatalım. Yok edelim onu. Ya manyak mısınız lan siz? Teknoloji cahilleri, gelecekten geldim diyorum. Zamanda yolculuk yaptım. Ben Kerem Komiserim, anlayın artık. Görürsün az sonra Kerem Komiser'i. Mortingen olunca görürüm ben seni. Lan oğlum söndürün şunu, söndürün. Ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız? Yanıyor, patlayacak şimdi, söndürün şunu. İşte bu, Herobrine'i yok ediyoruz. Aman Allah'ım, ne yapacağım ben? Bakamayacağım daha fazla. Evet, işte bu. Şimdi patlıyor, hazır olun.
Çok ses çıkacak. Kulaklarınızı kapatın.
Durun! Kerem komiseri öldürmenize izin veremem.
Hiçbir şey duymuyorum. Patladı mı yoksa?
Ne oluyor lan? Sen kimsin? Hayalet, hayaletler geldi.
Ulan beni tanımıyorlar daha. Demek ki bu zamanda ben daha doğmamışım.
Hı, Hüsamettin, Hüsamettin kurtar beni.
Geliyorum Kerem komiser. Kurtaracağım seni.
Hayalet bu, hayalet. Baksanıza, sihir yapıyor, gördünüz mü?
Hadi gel Kerem komiser, çık buradan. Sana bir şey yapamazlar, korkma.
Hüsamettin, sen gelmeseydin öldüreceklerdi beni.
Kerem komiser, sana demiştim geçmişe dönmek risklidir diye. Ama sen beni dinlemedin ki.
Bana bak, hayalet. Yoksa sen de mi Herobrine'sın?
Fakir sessiz ol oğlum. Sihirli güçleri var. Vallahi ne yapacağı belli olmaz.
Saldıralım hayaletlere, saldıralım. Taş at zengin. Yürüyün gidin lan buradan. Biz sizin gibi hayaletleri çok gördük oğlum. Kime şekil yapıyorsunuz siz? Hüsamettin dikkat et, taş atıyorlar.
Korkma Kerem komiser, bize zarar veremezler. Bizi korumaya alıyorum. İstedikleri kadar uğraşsınlar.
Oğlum bana bakın. Herobrine mısınız nesiniz? Teslim olun.
Gel Kerem komiser, hadi yürü. Yanımda dur. Yukarı çıkalım. Korkma, bize şu anda bir şey yapamazlar.
Taş neden bunlara çarpmıyor ya? Kaçıyorlar. Yakala şunları Kerem komiser. Hiçbir yere kaçamazsınız. Gelin buraya.
Hüsamettin ne yapacağız? Bunlar hala peşimizden geliyor. Kaçmayın! Gelin buraya! Saldırın beyler, saldırın! Kıralım şunun kalkanını. Hüsamettin hadi bizi tekrar kendi zamanımıza geri götür.
Kerem komiser ben sana ne dedim? Seni buradan götüremem. Çünkü zamanda yolculuğu sen kendin yaptın.
O ne demek ya? Nasıl kendim yaptım? Işınla götür işte bizi.
Kerem komiser bak sen zamanda yolculuk yaparken kendin arabayla ışınlandın. Seni ben getirmedim buraya, o yüzden ben geri götüremem.
Ee ne olacak şimdi? Ben burada mı kalacağım?
Yani senin kendin geri dönmen lazım. Benim sihirli güçlerim burada işlevsiz kalır.
Oğlum bunlar beni öldürür burada. Bırakma beni burada.
Kerem komiser bak ben şimdi iki bin yirmi beş yılına geri döneyim. Bizimkilerle konuşayım, yardım isteyeyim. Onları da buraya getireyim. Belki onlarla birlikte bir çözüm yolu bulabiliriz.
Beni burada mı bırakacaksın?
Merak etme, bu kalkan bir saat kadar seni koruyacak. Ben bir saate geri gelirim.
Tamam lütfen unutma beni.
Ben şimdi günümüze gidiyorum. Bizimkilere söyleyip onları da buraya getireceğim. Merak etme, kurtaracağız seni buradan. Ben gittiğimde bu kalkan seni koruyacak Kerem komiser.
Hı? Ne oluyor lan? Arkadaşlar biri gitti. Sadece bir tanesi kaldı. Anlaşılan saldırılarımız işe yarıyor. Saldırmaya devam edelim. Bu kalkanı onun başına yıkacağız. Saldırın! Neyse ki kalkan var. Hüsamettin gelene kadar bu kalkanın dışına çıkmayacağım. Hüsamettin geldikten sonra da tekrar beni kendi zamanımıza götürmenin bir yolunu bulmuş olur herhalde. Hüsamettin de haklı zaten. Bana bunu söylemişti defalarca.
Kerem komiser kusura bakma vallahi böyle bir şey yapamam. Çünkü seni eski zamana göndermek için benim de seninle gelmem gerekiyor.
İyi de ben tek başıma gitmek istiyorum. Senin benimle gelmene gerek yok.
Ama Kerem komiser sonra nasıl geri döneceğim?
Ben bir yolunu bulurum, geri dönerim. Hüsamettin beni uyarmıştı. Yani şu anda benim kendim geri dönmem lazım. Beni Hüsamettin geri döndüremez. Çık lan dışarı, çık! Sonsuza kadar o kalkanın içinde duramazsın. Çık dışarı. Merak etmeyin, kıracağım ben bunu. Kafaya taktım. Oğlum bu kalkanın bir saat süresi vardı. Hüsamettin öyle demişti. Nerede kaldın Hüsamettin? Gel artık lütfen. Maalesef kıramadım. Ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Kırılacak galiba. Hı? Olamaz. Bakın sakin olun tamam mı? İşte bu. Kalkan gitti. Artık elimizdesin. Bak fakir, sizinle iyi konuşmaya çalışıyorum, anlamıyorsunuz. Neden anlamıyorsunuz? Ben gelecekten geliyorum diyorum. Az önce gelen o çocuk vardı ya. Şu sihirli güçleri olan kısa boylu çocuk mu? Heh, evet işte o. O kim biliyor musun? Kimmiş? O senin öz ve öz oğlun. Hadi lan oradan yalancı seni. İftira atma. Benim öyle bir oğlum olamaz. Hem o çok çirkindi. Ben yakışıklıyım. Oğlum gelecekten geliyorum diyorum, anlamıyor musun? Senin bir iki sene sonra Hüsamettin diye oğlun olacak. O çocuk senin oğlundu.
Fakir, anlaşılan bu bizim kafamızı karıştırıp buradan kaçmaya çalışacak. Saldıralım buna.
Vay çakal vay. Saldırın çabuk, saldırın. Ne oluyor lan? Vurmayın, durun, yapmayın lütfen.
Oğlum manyak mısınız siz lan? Ben Kerem komiserim, anlamıyor musunuz?
Sus lan, konuşma fazla.
Vurmayın.
Ne oluyor ya? Kerem komisere bir şey oluyor.
Ne oluyor? Kerem komiser? Sana ne oldu oğlum? Vurmayın oğlum, benim canım yanıyor. Nasıl yani? Dur bakayım bir, bir şey deneyeceğim.
Oğlum bu nasıl olur?
Zengin şuna bak. Ben bana vuruyorum ama arkadaki de hasar yiyor. Çok garip. Kerem komiser iyi misin? Kalk ayağa. Oğlum siz manyak mısınız? Yüz kere dedim ben Kerem komiserim dedim. Sen Kerem komisersen bu arkamda yerde yatan kim? Diyorum ya, o da Kerem komiser, ben de Kerem komiserim. O benim geçmişteki halim. Ben de gelecekten geliyorum. Ben otuz yaşındayım, o yirmi yaşında. Oğlum nasıl oluyor lan? Gerçek mi lan bu? Gerçek tabii. Bana vurduğunuzda o da hasar yiyor. Çünkü aslında ona vuruyorsunuz. Yani o benim, ben de oyum yani, anlamadınız mı?
Galiba doğru diyor.
Ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi ben babamla kardeş miyim? Lan fakir, ne babası oğlum? Ne saçmalıyorsun sen? Sen eskiden ne kadar safmışsın. O arkandaki yerde yatan Kerem'le ben aynı kişiyiz, anladın mı? Ha, öyle. Anladın değil mi şimdi? Yok, anlamadım. Fakir, vurmayın şu adama. Ben de hasar yiyorum, görmüyor musunuz? Gördük gördük. Vallahi gördüm Kerem komiser. Vurmayacağım, tamam.
Ay neyse. Hadi çocuklar biz artık gidelim.
Ya anne ben merak ediyorum ya, ben burada kalacağım. Rüzgar şuna baksana. Kerem komiser, Kerem komisere yardım etti, yerden kaldırdı. Evet Arda, çok garip olaylar dönüyor burada. İyi misin Kerem? İyiyim iyiyim tamam, bir şeyim yok. Şimdi ben bir şeyi merak ettim. Sana vurduğumuzda bizim Kerem komiser hasar yiyorsa, bizim Kerem komisere vurduğumuzda da sen mi hasar yiyeceksin? Yani herhalde öyle olur. Dur bir deneyelim ya, merak ettim valla. Kerem komiser vuruyorum bir tane. Tamam yavaş vur fakir. Tamam tamam. Lan yavaş vursana, ne hızlı vuruyorsun? Ana vallahi sen de hasar yedin. Çok garipmiş. Oğlum siz ikiz kardeş falan mısınız yoksa? Oğlum fakir, senin I Q'nda problem mi var? Hala ikiz kardeş misiniz diyorsun ya. Aynı kişiyiz oğlum biz, aynı kişiyiz. İkiz kardeş falan değiliz. O ben, ben de oyum. Peki bir şey soracağım. Hani sen Kerem komiserin gelecekten gelen halisin ya. Peki benim gelecekten gelen halim de var mı? Var tabii. Allah'ını seversen bırak şakayı. Oğlum neden yalan söyleyeyim? Hatta sen gelecekte bayağı bir bu şehri büyütüyorsun, geliştiriyorsun.
Hatta ve hatta oğlun Arda var ya, onun ilerleyen zamanlarda üç tane çocuğu oluyor. Birinin adı Ali, birinin adı Efekan, birinin adı da Ebrar. Bırak şakayı, dedem oluyorum lan ben. Oğlum biraz daha spoiler versene.
Ya fakir saçmalama, o zaman tüm heyecanı kaçar.
Yani zengin doğru söylüyor. Ne olur söyle, ne olur. Ben başka neler yapıyorum? Söyle bakayım. Vallahi sen şehrin başkanlığına devam ediyorsun. Bayağı bir zengin oluyorsun yani. Bu şehir var ya çok gelişiyor. Uçuyor oğlum, uçuyor. Vay be, demek ki harbiden zeki bir adammışım ben. Zaten rüyamda görüyordum. Yani zeki olduğumu biliyordum.
Ee bana bir şey oluyor mu Kerem komiser? Gelecekte ben ne yapıyorum? Hala bu şehirde yaşıyorum değil mi?
Vallahi sen gelecekte bu şehirde yaşıyorsun evet, ama evini değiştiriyorsun. Şimdiki evin şurası ya. Sen şöyle benzin istasyonunun olduğu yerlerde kendine bir ev yapıyorsun. Kerem komiser, benim gelecekteki karımın adı ne?
Kerem komiser ben, ben evleneceğim mi?
Hasan Usta sen evleniyorsun ama ayrılıyorsun sonra. Bebek işçi diye bir tane çocuğun oluyor.
Aa, neden ayrıldım acaba? Kesin o kadın beni aldatmıştır. Hain kadın.
Ya yok oğlum, saçma sapan konuşma.
Evet, işte geldik. Şu anda iki bin on beş yılındayız.
Şehrin bu halini hatırladım valla.
Ben de hatırladım fakir, baksana benzin istasyonu bile duruyor. Şu anda orada benim evim var.
Ya neyse neyse, konumuz o değil. Kerem komiser şu anda burada. Onu buradan kurtarmamız lazım. Ama şu anda iki bin on beş yılındaki kişiler bizi düşman sanıyor.
Nasıl yani?
Yani Kerem komiser var ya, Kerem komiseri Herobrine sanıyorlar.
Ee ne yapacağız şimdi?
Az önce ben Kerem komiseri koruma altına almasaydım Kerem komiseri öldüreceklerdi. Yani büyük ihtimal şu anda bize de saldırabilirler.
Vay hainler vay. Biz de gidelim onlara saldıralım.
Aynen öyle yapacağız. Kerem komiseri bunların elinden kurtaracağız.
Tamam hadi gidelim, saldıralım. Kerem komiseri kurtaralım buradan ve tekrar kendi zamanımıza götürelim.
Tamam o zaman takip edin beni. Hemen Kerem komiseri bulalım ve şunların elinden kurtaralım hadi.
Gittik Kerem komiser, dayan.
Aha işte oradalar. Şuradaki ben değil miyim?
Kerem komisere saldıracaklar galiba. Saldırın çabuk.
Hı? Ne oluyor lan? Şuraya bakın.
Saldırın! Kimse Kerem komisere saldıramaz. Hayır hayır durun. Fakir yapmayın, biz o mevzuyu çözdük. Arkadaşlar son zamanlarda gerçekten destekleriniz azaldı. Ve sizlerden ricam lütfen desteklemeye devam edin. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Çok bir şey istemiyorum. Sadece bu videoya bir tane beğeni atın ve abone değilseniz abone olun ve son olarak da bildirimleri açın. Eğer ki bu dediklerimi yaparsanız daha sık video gelir arkadaşlar. Siz destekledikçe video gelmeye devam edecek. Bunu unutmayın. Lütfen beğeni atmayı çok görmeyin. Şimdi videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Gel ulan buraya zengin, gel buraya.
Bana bak lan fakir! Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Sen kendini ne sanıyorsun? Ha, asıl sen kendini ne sanıyorsun lan yaşlı? Lan Kerem kandırdın sen bizi. Bizi tuzağa düşürdünüz değil mi lan? Aa, sana vurdukça kendim hasar yiyorum. Aa, Aa! Aha bakın burada kim varmış? Sen ne yapıyorsun lan Arda? Bırak lan beni, bırak! Bırak da göstereyim sana kim olduğumu. Lan Rüzgar, akıllı ol lan, akıllı ol! Ulan Kerem, bizi tuzağa düşürürsün ha! Aa, başım. Oğlum onlar mı bizi dövdü, biz mi onları dövdük? Hiçbir şey anlamadım. Ona vuruyorum, ben hasar yiyorum. Bana bak Arda, boyun biraz daha kısa olsaydı ben sana yapacağımı bilirdim. Dua et ki boyun uzamış oğlum. Hı? Lan cüce, sen kime şekil yapıyorsun? Bana bak lan fakir. Al arkadaşlarınla git buradan. Burası bizim zamanımız oğlum. Bizim zamanımızda bize şekil yapmayın. Ulan ne diyorsun lan sen? Sen asıl bize şekil yapma oğlum. Biz buraya Kerem komiseri kurtarmaya geldik. Fakir dur dur. Yerine koy o kılıcı. Ulan ben senin var ya ne söylenip duruyorsun lan? Ha, işte böyle olur. Öldürdüm seni. Ha! Ya oğlum ne yapıyorsunuz siz? Bu fakir manyak mı? Az önce geçmişteki kendini öldürdü ve daha sonra kendisi de öldü.
Bana bakın, birbirinize zarar vermeyi bırakın artık. Eğer ki birbirinize zarar verirseniz kendiniz de hasar yersiniz, anlamadınız mı?
Evet, az önce fakir geçmişte olan kendini öldürdü. E geçmişteki kendini öldürünce de yaşı büyüyemeyeceği için gelecekteki kendisi de öldü yani.
Bakın buna dede paradoksu denir. Eğer ki bir kişi geçmişe dönüp kendisini öldürmeye çalışırsa kendisi de ölür. Çünkü o geçmişteki kendisi gelecekteki kendisi olacak, anlasanıza.
Tamam tamam ben anladım. Bak birbirimize zarar vermeyelim, tamam mı? Tamam anlaştık. Ben sana zarar vermeyeceğim, söz.
Şimdi zamanı beş dakika geriye sarıyorum. beş dakika geri gittikten sonra fakiri durdurun. Gidip kendini öldürmesin. Saçma sapan şeyler yapmayın. Birbirinize saldırmayın. Şimdi zamanı geriye sarıyorum.
Aa, başım. Başım ağrıyor. Ulan bana bak. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Burası bizim zamanımız. Defolun gidin kendi zamanınıza. Asıl sen kime şekil yapıyorsun? Ulan senin ben var ya ne söylenip duruyorsun lan? Şimdi sorarım ben sana. Hı? Kılıç nerede? Kılıç nereye gitti?
Baba sakin ol, o sensin ya. Kendine bu kadar öfkelenme.
Fakir oğlum ona bir şey yaparsan sana da zarar gelecek. Bırak Allah'ından bulsun. Bırak beni bırak. Şunu güzel bir pataklayayım. Ee tabi senden daha zeki olduğum için kıskanıyorsun beni değil mi? Bu normaldir yani, beni kıskanabilirsin. Yürü lan oradan, seni ben ne kıskanacağım oğlum? Kim artistlik yapıyorsun sen? Çatla da patla. Oo kıskananlar çatlasın.
Neyse tamam, bunu da önledik. En azından babam kendini öldürmedi.
Evet, buraya gelmemiz iyi oldu. En azından kavga etmeden şöyle güzelce bir konuşalım yani. Tekrardan kendi zamanımıza geri dönmek istiyoruz çünkü biz.
Fakir aşkım, kahve getirdim sana.
Miray, sağ ol aşkım, canım benim, yerim seni. Lan oğlum bana bak, sen ne yapıyorsun lan? Miray benim karım. Hadi lan oradan. Nereden senin karın oluyor? Miray benim karım. Yürü git lan. Ben senin zamanına gelip Miray'a karım diyorum mu? Git kendi zamanına, orada ne yapıyorsan yap. Ya fakir bir dur be oğlum, bir işi sulandırma. Ben mi sulandırıyorum Kerem komiser, görmüyor musun? Kendisi laf yapıyor bana.
Bakın şimdi olayı size anlatıyorum. Geçmiştekiler ve gelecektekiler, iyi dinleyin beni. Ben senin çocuğunum.
Benim çocuğum musun? Hüsamettin, sen benim çocuğumsun.
Ya oğlum ikiniz de aynısınız zaten ya.
Ha doğru.
Şimdi biz aslında buraya Kerem Komiser'i kurtarmaya geldik. Kerem Komiser zamanda yolculuk yaptı. Kerem Komiser'i buraya ben getirmediğim için onu geri gönderemiyorum. Bakın şimdi deneyelim. Hazır mısın Kerem Komiser? Şimdi seni iki bin yirmi beş yılına göndermeye çalışacağım. Evet. Gitti mi sanıyorsunuz? Hayır gitmedi. Az sonra geri gelecek, görürsünüz.
Ne oldu ya? Geri dönmedim mi?
Kerem Komiser hayır, seni geri gönderemiyorum işte, anlasana. Çünkü seni ben getirmedim buraya. Seni buraya ben getirmediğim için seni ben geri gönderemem.
Ha, şimdi anladım. Ben kendim geldiğim için kendim geri dönmem lazım değil mi? O zaman benim bir zaman makinesine ihtiyacım var.
Aynen öyle.
Kerem kanka, var mı sizde zaman makinesi? Vardır belki bir yerlerde. Yok be oğlum, bizde nerede olacak zaman makinesi, yok ki. Ya Hüsamettin, sonuçta bizi buraya sen getirdin. O zaman bizi geri götürebilirsin. Ama Kerem komiseri götüremiyorsan da o burada kalsın artık. Yapacak bir şey yok.
Hayır, Kerem Komiseri burada bırakırsak işler daha çok karışır. Neler olacağını anlatabilirim isterseniz.
Anlatmana gerek yok Hüsamettin, ben tahmin edebiliyorum. Şimdi bir mantıken düşünelim isterseniz. Eğer ki iki tane Kerem komiser olursa ne olur biliyor musunuz? Tekrar iki bin yirmi beş yılına kadar iki tane Kerem komiser gideriz. iki bin yirmi beş yılında arabaya dönüştükten sonra hala iki Kerem komiser var değil mi? Sonra biz tekrar zamanda yolculuk yaparız. Bu sefer tekrar iki bin on beş yılına geri döneriz ve iki bin on beş yılına geri döndüğümüzde dört tane Kerem komiser olur bu sefer. Anladınız mı?
Evet, tam olarak öyle olur. Sonra her on yılda bir Kerem komiserlerin sayısı iki katına çıkar.
Oha! Kerem sen bunu nasıl düşündün lan? Oğlum mantıken düşününce bu sonuca varıyoruz işte. Benim bir şekilde bu iki bin on beş yılında zaman makinesi bulmam lazım. Zaman makinesi bulduktan sonra tekrar iki bin yirmi beş yılına geri dönerim. Daha sonra siz de Hüsamettin'le birlikte geri dönersiniz ve buradan kurtulmuş oluruz.